Evet, yeni bir video ile daha birlikteyiz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle farklı bir video çekiyoruz arkadaşlar. Günlük hayatımızda hepimizin kullandığı temizlik araçları vardır. Mesela ben kendi evimde bir robot süpürge kullanıyorum. Annem kendi evinde, görmüş olduğunuz gibi benim yanımda da var, dikey şarjlı bir süpürge kullanıyor arkadaşlar. Günlük hayattaki bu isteklerimiz hiçbir zaman bitmiyor. Çünkü en önemli olan kısım temizlik. Temizlik olursa sağlığımız daha iyi olur. Şimdi yanımda duran bu ürün Dreame H on iki Dual. Bu dikey süpürge sizin tüm isteklerinize cevap verebiliyor. dört farklı işlemi bu dikey süpürgede gerçekleştirebiliyorsunuz. İsterseniz kuru, isterseniz ıslak veya direkt olarak sadece el süpürgesi olarak da kullanabiliyorsunuz. Sözü daha fazla uzatmayacağım. Şimdi güzel bir müzik eşliğinde bu dikey süpürgeyi göreceksiniz ama ortamı sizlere bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Bir parkur hazırladım. Bu ürünü inceleyen diğer arkadaşlarımdan da aslında biraz ilham aldım. Görmüş olduğunuz gibi biraz sıralandırma yaptım arkadaşlar. Yerde yumurta var, salça var, ketçap var, ne bileyim mercimek, pirinç, her şey var. Bakalım on altı bin Pascal'lık devasa bir emiş gücüne sahip H on iki bizlere nasıl bir sonuç verecek? Gelin başlayalım. Tabii her videoda olduğu gibi fiyat kısmına bakmamız gerekiyor. Siz eğer H on iki modelini satın almaya karar verirseniz on sekiz bin liralık bir fiyatı ödemeniz gerekiyor. on sekiz bin lira çok mu? Bu dikey süpürge için arkadaşlar uygun. Şimdi beni eleştirebilirsiniz. Rakiplerine baktığımız zaman yirmi beş bin lira, otuz bin liralık fiyatları görebiliyoruz. Ve bu arkadaşın yapabildikleri, içerisinde bulunan üç yüz wattlık motor yerde ne var ne yok temizleyebiliyor arkadaşlar. Peki kutu içeriği. Kutudan sizin istediğiniz bütün aparatlar çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi burada iki adet standımız var. Bir stand aksesuarları saklamanız ve düzenli bir şekilde koyabilmeniz için tasarlanmış. Bir standımız da hem buradaki dikey süpürgeyi şarj edebiliyor hem de buradan kendi kendini temizleyebiliyor. Asıl olay da bu zaten arkadaşlar. Sıcak bir havayla kendi kendini temizliyor ve bir sonraki temizliğe kendini hazır bir hale getiriyor. Sıcak havayla temizlemesinin en önemli yanlarından bir tanesi ise zaten siz bu dikey süpürgeyi kullanırken ıslak bir şekilde temizliyorsunuz değil mi? Haliyle altındaki fırça ıslanıyor. Sıcak hava burayı kurutuyor ve bir sonraki temizlikte alt taraf ıslak kalmıyor. Bu benim dikkat ettiğim en önemli noktalardan bir tanesiydi. Çünkü ben de evimde bir dikey süpürge kullanıyorum ve çoğu zaman ıslak kalıyor. Yedek başlığı takmak zorunda kalıyorum. Şimdi bu dikey süpürgeyi satın alırsanız görmüş olduğunuz gibi kocaman bir kutuyla birlikte geliyor. İçerisinden bir adet yedek filtremiz, yedek mop başlığımız çıkıyor, standlarımız çıkıyor. Halı ve koltuklar için farklı aparatlarımız var. Koltuk araları için veya perdelerin o aralarına giremediğiniz yerde hemen şuradan alalım. Güzel bir şekilde zaten saklayabiliyorum. Şu aparatla perdeleri giremediğiniz kısımları, klavyeyi mesela temizleyebiliyorsunuz. Diyelim ki koltuğu temizlemek istediniz. Hemen şuradaki arkadaşı alıyorsunuz ve bunu kullanmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Samet, bunların kurulumu nasıl derseniz arkadaşlar inanılmaz basit bir kurulum var. Kutudan çıkan şarj adaptörünü prize taktıktan sonra standı bu şekilde oturtuyorsunuz ve aslında olay bu kadar basit. Hem el süpürgesi olarak kullanabiliyorsunuz. L E D bir ekranı var. Bu L E D ekran üzerinden farklı mod seçeneklerini ayarlayabiliyorsunuz. En son turbo mod var. Zaten orada bayağı bir kirleri emerek çekiyor. Şarj seviyesini görüntüleyebiliyorsunuz. Bununla birlikte otuz beş dakikalık hem ıslak hem kuru çalışma süresi var. Ancak siz bunu el süpürgesi olarak kullanırsınız. Araba temizliyorsunuz diyelim ki. Tam altmış dakika boyunca çalışabiliyor. Tam dört buçuk saatte şarj oluyor ama şöyle bir güzelliği var. Diyelim ki her yeri temizlediniz değil mi? Temizliği bitirdikten sonra buraya koyduğunuz zaman zaten otomatik bir şekilde şarj oluyor. Ve bunun güzel tarafı da siz hiçbir zaman şarjsız kalmıyorsunuz. Batarya hep dolu oluyor. Şimdi kutu içeriğini gördünüz. Kutudan çıkan diğer aparatları da sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Bu aparatlarla da robot süpürgeye bir kıl dolandıysa, bir iplik dolandıysa bunları çok rahat halledebilmeniz için bir aparat çıkıyor. Bir yüzey temizleyici solüsyon çıkıyor. Hem daha güzel temizliyorsunuz hem de etrafa güzel bir koku bırakıyor. Hepsini detaylar kısmında sizlere gösterdim. Önde gördüğünüz bu camlı kısım ise kirli su tankı arkadaşlar. Buraya kirler toplanıyor ve siz direkt olarak buradan bastıktan sonra çıkartabiliyorsunuz. Bu arada şöyle bir filtre görüyorsunuz. Dediğim gibi kutudan bunun yedek filtresi de çıkıyor. Peki temiz su tankı nerede derseniz cihazın tam arkasında kalıyor. Yine bu şekilde bir açılma mantığı var. Bilginiz olsun. Şöyle açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi temiz su tankı burada tam dokuz yüz mililitrelik bir su hacmine sahip. Şuradan kapağı açtıktan sonra suyu çok basit bir şekilde doldurabiliyorsunuz. Kapatalım ve temizliğe başlayalım. Diyelim ki ıslak bir süpürme yapmak istemiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Sadece dikey bir süpürge olarak kullanmak istiyorsunuz. Bu arkadaşın tam üst kısmında bir tuş var. Buna basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çıktı. Bu zaten hazır bir şekilde geliyor. Sadece şu parçayı takmanız gerekiyor ilk kurulum esnasında. Geliyorum. Dişlileri denk getiriyorum. Dişlileri denk getirdikten sonra bu arkadaşı alıyorum ve artık ben halıları bununla temizleyebilirim. Görmüş olduğunuz gibi burada bir adet güç butonumuz var ve modları arttırabilmek için bir butonumuz da bulunuyor. Bununla kuru bir şekilde temizlik yapabiliyorsunuz. Atıyorum parkenize katı şeyler döküldü, onları temizleyebiliyorsunuz. Islak süpürme yapmak isterseniz şu arkadaşa geçmeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. İsterseniz direkt olarak bunun testiyle başlayalım. Çok heyecanlıyım bu arada çünkü çok güzel bir ortam hazırladı arkadaşlarım. Arkada bir ekip var. Onlara çok teşekkür etmek istiyorum. Canavar gibi çalışıyorlar. Şimdi bunu başlattım. Şurada chia tohumu var mesela, tamam mı? Buna yavaşça gelelim. Ya bir şey diyeyim mi? Abi bırakmıyor. Bak bantı bile söküp aldı, gördün mü?
Şu anda modu değiştirdim. Sesten zaten anlıyorsunuzdur. Durduruyorum. Görmüş olduğunuz gibi chia tohumlarını, hatta fazla geçmedim üstünden, iki kere falan geçtim. Tertemiz bir şekilde süpürmeyi başardı arkadaşlar. Şimdi ben şey yapmayacağım, hani kolaydan zora doğru gideyim vesaire. Karışık bir şekilde evde oluşabilecek senaryolara göre bir temizleme işlemi gerçekleştireceğim. Mesela burada farklı baharatlar var. Pul biberi olsun, kekik, kimyon gibi baharatlarım var. Bakın tek bir geçmede neler yapabiliyor onu göstereceğim. Şu an bir kere geçtim ve durduruyorum hemen. Görmüş olduğunuz gibi geçtiğim yeri anında süpürmeyi başardı. Şimdi kuru işlem bu kadardı. Dilerseniz şöyle kuruları, burada pilav var hemen. Vallahi çok güzel temizliyor ya. Gerçekten çok güzel temizliyor. Abi yorumla, sen çekiyorsun, nasıl?
Aa, tertemiz yaptı.
Ciddi misin? Videonun ilk başında şu iki kareyi boş görmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Oraya neden boş? Ben az önce süt döktüm. Bir de çay döktüm buraya. Bizim zemin, mimarlar öyle bir tasarlamış ki zemini böyle geliyor. O yüzden hepsi birbirine karışmasın diye onları az sonra dökeceğim. Bilginiz olsun. Şimdi geçelim ıslak süpürmeye. Islak süpürme yapmanız için şu arkadaşı ben geliyorum. Bunu böyle bıraktıktan sonra bu arkadaşın zaten önünde bir bariyer var. Görüyor musun abi? Bu bariyer zaten bu süpürgeyi koruyor. Üstteki arkadaşı çıkartmak çok kolay. Altta bir tuşu var. Hemen gösteriyorum. Şu tuşa bastıktan sonra direkt olarak buradan çıkartabiliyorsunuz. Sulu süpürme işlemine geçmek isterseniz bu arkadaşın sapını dışarı bakacak şekilde pinlere denk getiriyorsunuz. Tık sesini duydunuz. Bu arada yüzde ikilik bir şarjımız gitmiş. Hemen onu da sizlere göstermek istiyorum. Şimdi bu arkadaşı buradan çıkartacağım. Şu ayağımı kullanarak hafifçe şöyle kendime doğru çektim. Islak süpürme işlemini gerçekleştirirken dikkat etmeniz gereken bir nokta var arkadaşlar. Süpürgeniz bence her zaman temiz kalması gerekiyor. Az sonra zaten göstereceğim. Kendi kendine otomatik olarak temizleyecek. Peki nasıl çalıştırıyorum? Yine bu arkadaşın üzerinde bir güç butonu var. Bastığım zaman şu anda çalışmaya başladı. İçerisinde su da var. Mesela şu anda oto modda. Oto modun ne olduğunu anlatayım. Arkadaşlar H on ikinin içerisinde akıllı bir işlemci, bir motor var. Bu ne oluyor? Diyelim ki bir kir gördünüz. Mesela şu an direkt olarak önümde bir çilekli yoğurt var. Bu çilekli yoğurdun zor bir leke olduğunu anlıyor ve buna göre daha fazla güç veriyor kendi kendine. Bunu otomatik olarak ayarlıyor. Direkt olarak ben şu anda H on ikiyi başlattım. İlk hangisiyle başlıyorum? Tabii ki de burada zor bir leke olan çilekle başlıyorum. Çilekli yoğurt bu arada. Şu an bak sesi gördün mü abi? Arttırdı kendi gücü. Üstünden geçtim. Bir kere de geri geldim ve görmüş olduğunuz gibi şu kısmı da şöyle alayım da.
Islak bir şekilde ilk etabı geçmeyi başardı. Diğerlerine geleceğim ama şunu belirtmek istiyorum. H on ikinin bu kadar güçlü olmasının ana sebebi içerisinde on altı bin paskallık bir emiş gücünün olması arkadaşlar. Ben kendi evimde Dreame Leones Pro modelini kullanıyorum. Uygun fiyatlı bir robot süpürge. Onun içerisinde yanlış hatırlamıyorsam beş bin paskallık bir emiş gücü vardı. Ona rağmen her tarafı tertemiz yapıyor. Bu arkadaş onun üç katı. Nasıl temizlediğini zaten görüyorsunuz. Direkt olarak güç butonuna basıyorum ve şuradaki arkadaşın üzerine geliyorum. Bu leke arkadaşlar ketçap ve mayonez karışımı, bilginiz olsun. Şöyle alıyorum. Yaklaşık kırk beş dakikadır yerde olduğu için bu suyla veriyor mu şu an su? Şu an sulu moda geçtim. Ve şu anda tertemiz yapmayı başardı. Bu zor olan kısmıydı. Şimdi geçiyorum. Salça, çemen, ketçap karışımı. Abi salça, çemen, kemen ne alaka bunlar ya? Geliyorum. Hazır mısınız? Haydi bakalım. Hop. Abi tekte alıyor, şaka mı bu? Bu arada bak dur bir. Şunu bir durdurayım. Yerde görmüş olduğunuz bu ketçaptır, ne bileyim yoğurttur. Bunların hepsi yaklaşık bir saattir yerde. Kuruduğunu da düşünün. O şekilde temizliğe devam edelim. Hemen şuradan hemen bastırıyorum ve devam ediyorum. Sırada kurumuş kahve lekesi var. En zor lekelerden biridir bakın. Bugün kendi üstüme de döktüm. Akşam gidip çamaşır makinesine atacağım. Şimdi ıslak modda. Abi ciddi misin ya? Direkt aldı. Şu anda kurumuş kahve lekesini anında yok etti. Evet. Hazır mıyız? Yumurta. Geliyorum. Abi yumurta. <laughs> Ya nimetle de üzülüyorum ama yapacak bir şey yok. Hani zorluk derecesini gösteriyorum. Valla hepsini almayı başardı. Şuraları da temizleyelim şöyle güzel güzel. Ofisteki Pınar ablaya güzel bir jest yapalım. Evet şu anda gel abi yaklaş. Hiç buraları kesme. Bana bir uyarı verdi. Diyor ki senin diyor kirli su tankın dolu diyor. Bunu boşaltman gerekiyor diyor. Şarjımız da yüzde doksan sekizden yüzde seksen dokuza düşmüş durumda. Bakın bu üstte bir tuş var. Bu tuşa bastığım zaman da buradaki modlar değişiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Diyelim ki kirli su tankınız doldu veya temiz su tankınızda su yok. Buradaki L E D ekran hepsini gösterebiliyor. Bilginiz olsun. Yani makine ile ilgili tüm işlemlerinizi buradaki ekrandan yönetebilmek mümkün. Şimdi kirli su tankını boşaltalım. Daha sonrasında buradayız.
Kirli su tankını temizledim. Detaylar kısmında siz de gördünüz. Bu kirli su tankını temizledikten sonra hafif böyle peçeteyle de silmekte fayda var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlarım ben kirli su tankını temizlerken yere son kalan süt ve çayı dökmüşler. Bu arada o kadar ergonomik bir yapıya sahip ki materyaller zaten kaliteli olduğu için sizleri hiçbir şekilde yormuyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sağa sola bu şekilde çevirebiliyorum. Zaten otomatik bir şekilde dönen tekerlekler olduğu için bakın kendiliğinden şu anda gidiyor mesela. Ben geri çektim. Şimdi direkt olarak şu çay lekesine girdim. Hop, bak görüyor musun ne kadar güçlü. Bantı bile yerinden söküp almayı başardı. Hemen şu çay lekesinin üzerine geldim. Bunları çok basit bir şekilde, artık bunlar bir şey değil bizim için, hızlıca temizleyebiliyorum. Hemen sulu modu da aktif ettim. Geldik süt lekesine. Evet, şu anda hepsi bitti. Ne yapıyorum? İstasyonuma geri geldim. Cihazıma bir kere dokundum ve şu anda kapandı. Peki kendi kendini nasıl temizliyor bu dikey süpürge? Bunu direkt olarak şuradaki standa oturtuyorum. Zaten o kadar ergonomik bir yapıda ki oturttuğunuz anda arkadaki pinlere denk geliyor. Otomatik bir şekilde şarj olmaya da başlıyor. Bu üst kısımda kendi kendini temizle tuşu var arkadaşlar. Buna bastıktan sonra üst taraftaki tuşa bastım. Şu anda cihaz kendi kendini temizliyor. üç saniye, dört saniye, zaten L E D ekrandan da saniyelerini şu anda görebiliyorsunuz arkadaşlar. altı saniye, yedi saniye olarak şu anda temizliyor. Bak alt tarafa bak abi. Şu anda sıcak bir havayla buradaki fırça temizleniyor ve buradan direkt olarak kirli su haznesine doluyor. Temizlenme anına bak, çok güzel. Kameraman arkadaşım beni uyardı. Dedi ki o saniye değil yüzdesi dedi. Şu an yüzde elliye gelmiş arkadaşlar. Benim cahillik seviyesi ektedir. Evet, şu anda yüzde yüz oldu arkadaşlar. Anlatmadığım bir detay daha var. Ha, temizlemeye devam ediyormuş. Bu arada otuz dakika sürüyor. elli beş derecelik bir sıcaklıkla alttaki ruloları temizliyor. Bilginiz olsun. Merak edenler için buradaki temiz su tankına deterjan da koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Deterjanla da çalışıyor.
Dilerseniz şu arkadaşı da kullanabilirsiniz. Bu kutu içeriğinden çıkıyor. Ne işe yarıyor derseniz arkadaşlar, bir yüzey temizleyici. Bununla birlikte daha temiz bir koku ve daha temiz parlak zeminler elde edebiliyorsunuz. Evet, bu arkadaş kendini temizliğe dursun. Bugünlük benden bu kadar. Ben Dreame H on iki Dual'ı gerçekten çok beğendim. Bu videodan sonra büyük ihtimalle kendi evime götüreceğim. Dreame ekosistemini tamamlamaya devam ediyorum. Peki sizin bu ürün hakkındaki yorumlarınız veya soru işaretleriniz neler? Bunu lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Gerekli olan linki açıklama kısmına bıraktım. Güvenilir bir şekilde bu dikey şarj süpürgeyi satın alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ne güzel temizliyor. otuz dakika sürecek bu abi. Buraları kim temizleyecek şimdi? Cevap yok. Bize, bize kaldı. Kayıtta mısın? Bize kaldı.